Kardeşler, sigara içmek bütün dünyanın oy birliğiyle zarar, kötü dediği bir şeydir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sigara içen kafir değildir. Sigara içene kafir diyemeyiz. Eğer dersek o zaman e, sigara içen ya da kömür sobasının yanında hafif oksit koklanan da kafir o zaman. O da zehir koklandı. Kömür sobasının yanına oturdun, sen de kafirsin. E o herhalde bir beş on sigara kadar o da kokuyordur. Ya da kömür ocağında çalışanlar zındık kafir zaten. Böyle basit. Yani kardeşler, bir insana kafir demek korkunç bir şey ya. Ne demek kafir? Bir, bu adam evli ise karısı otomatik boş oldu demek. Bu Müslümana kafir dedin. Realitede doğruysa, gerçekten bu kafirse karısı boş bunun. Adamın üç tane çocuğu var. O üç tane çocuğa babalık yapma hakkı yok. İslam diyarında hiçbir Müslümanın ona selam verme, komşuluk yapma hakkı yok. Yani bir insana kafir deyince karşımıza çıkan hükümler bunlar. Ben kafir derim, gerisine karışmam kardeşim diyemezsin sen. Başlattım, bitir bu dosyayı şimdi. Bitti mi? Yok. Bu adamın şeriat mahkemesinde yargılanıp İslam'dan geri döndüğü için katledilmesi lazım. Nerede senin mahkemen? E bu da bitti mi? Bitmedi. Bu adama kafir demek sen on milyar, yüz milyar, on trilyon filan değil. Ebediyen, ebediyen cehennemden çıkmayacaksın demek. Sen on dakika girebilir misin cehenneme kardeşim? Bir on dakika git bakalım nasıl orası da bu adamı sonsuza kadar orada bırakıyor. E bu bunu hak ediyor. Hak etme uzmanı, karar uzmanı sen değilsin. Allah'ın yetkili savcısı mısın sen? Hastanede sen de sıra bekliyorsun. Ne reçete yazıp duruyorsun hastalara? Bu bizim hakkımız değil. Biz nasıl mutlu oluruz? Elhamdülillah bugün on kişi daha cehenneme soktum. Şükürler olsun. Herkese nasip olmaz. Bunlar mı mutlu oluyorsun? Ümmeti Muhammed'in azalması hoşuna mı gidiyor? O günah işledi, o oy kullandı, bu yan tarafa baktı, bu filan ülkeyi ziyarete gitti, bu filancayla tokalaştı. Hele bu tam kafir. Ondan iletişim kaptı. Hayır kardeşim.